Mideye dışkı gitmesine neden oluyor. Bağırsak fistülü nedir? Nasıl tedavi edilir? Bağırsak fistülleri ince veya kalın bağırsağın çeşitli ameliyatlardan sonra komplikasyon olarak bağırsağın dikildiği yerden bir sızıntı şeklinde olabilir. Aynı şekilde ışın tedavisine bağlı olarak da olabilir. İltihaplı bağırsak hastalıkları bazı bağırsak divertikülleri sebebiyle bağırsak fistülleri oluşabilir. Bağırsak fistülü ince veya kalın bağırsakta olmasına bakılmaksızın karında huzursuzluk hissi, iştahsızlık, kilo kaybı, karın derisine sıvı gelmesi bazen dışkı şeklinde kendini belli eder. Tedavi. Bazı hastalarda bağırsak fistülünün bir türlü kapanmadığı izlenir. Bu ciddi bir sorundur. Sıklıkla kanser durumunda fistülün arkasında bir engel olması, fistülün birden çok bağırsağın bölgesini ilgilendirmesi durumunda kapanması bir hayli zordur. Bağırsak fistülleri hastanın diyetini ayarlamakla tedavi edilmeye yüksek oranda protein hastaya verilmesiyle çalışır. Bu ağız yoluyla gıda şeklinde veya damardan bazı yüksek proteinli gıdaların hastaya verilmesiyle olabilir. Şayet bu önlemler başarılı olmuyorsa ameliyatla bunu kapatmak tercih edilebilir.